Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Türkiye'nin sevimlisi, başarılı oyuncusu Tuğba Büyüküstün'den güzel görüntüler sunacağım. Herkes tarafından sevilip izlenen oyuncumuzun en hoş paylaşımlarını, birbirinden özel karelerini sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere.